Diğer videomuzun konusu niçin insan var?
Çok güzel bir soru. İşte herkesin merak ettiği bu. Niçin yaratıldık? Ve niçin insan var, niçin hayvan var, niçin gök var, yer var? Bak, ta baştaki videolarımızdan beri hep dediğimiz şu. Evrenimiz bir doğan doğuran bir canlıdır.
Evet.
Madem doğan doğuran bir canlıdır, biz her şeyi bir kere atalım. Diyelim ki evrenimiz Ahmet'tir, Mehmet'tir. Bir canlıdır. Çünkü mükemmeliyet ancak bir insan vücudunun incelenmesiyle ve evrene benzetilmesiyle çok şeyi çözebiliriz.
Evet.
Vücudun, bizim nasıl ki vücudumuzun içerisinde genler var, atomlar var, hücreler var. Evrenin de içinde hücreler var, atomlar var. Bak, evrenin vücudunun içindeki bir atom bir güneş sistemidir. Mesela nasıl ki güneşin etrafında
Evet.
7 tane gezegen dönüyor, kaç tane işte neyse. İnsan vücudunun içerisindeki bir atomun da etrafında öyle gezegenler dönüyor.
Evet.
Yani protonlar, nötronlar var.
Evet.
Proton nötron için var. Proton nötron birisi artı kutup, birisi eksi kutup. Evren, Kur'an'da evren için evren tamamen ervah alemiyle doludur diyor. Ervah demek ruh demektir. Ruh eşittir elektriktir. Yani bizim bu gördüğümüz elektriğin çok üstünde vasfa sahip bir elektriktir. Elektrik olmasa, elektrik neyle meydana geliyor? Bir hareketle meydana geliyor, bir döngüyle meydana geliyor. Dünyamız kendi etrafında, kendi içinde, içinin etrafında dönüyor.
Evet.
Dünya komple dönmüyor. Yani dünyanın içinde mıknatıs var merkezinde. O mıknatısın içinde bir motor gibi dizilmiş demir metali ve o demirin etrafında bakır metali, onun üzerinde plaklar, plakalar.
Evet.
Bütün bunlar dünyanın bir çarpmayla Yanal çarpma. Bak hiçbir zaman böyle karşıdan gelip çarpmamış. O da mükemmel bir şey. Gelip yandan vurmuş ki dönsün. Ve dönmeye başlamış dünyamız. Dünyamız dönmeye başladığı zaman dünyanın içinde olan mıknatısın etrafında dönen bakır ve demir sargıları, ben öyle diyorum, biz buna sargı diyelim çünkü motorun şekli öyledir. Dünyada da bu madenleri diyoruz. Peki petrol de var. Petrol nedir? Petrol plaklar arasındaki kayganlığı sağlamak. Şimdi biz o zaman daha önceki konuşmamızda demiştik ki petrolü çıkarmak dünyaya zararlıdır. Çünkü o kayganlık şey kalkarsa plaklar arasındaki sürtünme artar, depremler olur.
Evet.
Ondan sonra belki dünyamız hayatiyeti de sona erer. Onun için bu içinde bulunduğumuz çağda dünyamız korunma altına alınacak.
Evet.
Ha, kimler tarafından korunma altına alınacak biliyor musunuz?
Evet.
İşte insanlar tarafından.
Evet.
Onun için insan aslında dünyayı koruyandır. İnsan onun için dünyaya gelmiştir. Yani Allah gelip eliyle bunları öldürecek değil veya bunları koruyacak değil ki. İnsana vermiş bu hadiseyi.
Evet.
İnsanı yalnız insan tabiatı da koruyor. Nasıl koruyor? Mesela hayvanı koruyor, bitkiyi koruyor, ormanı koruyor, ağacı koruyor, su sistemini koruyor. O zaman günah nedir biliyor musunuz?
Bir şekilde koruyor. Nedir İzzet Bey?
Günah bu yaşayan canlıyı öldürmeye götürmek günahtır. Yani insan hem dünyayı var ediyor ama insanın nefsi, insanın vahşice bir şeyi kullanması da dünyayı yok ediyor.
Evet. Hem de yok ediyor.
Bir gün gelecek, belki bu dünyamız ölüme doğru gidecek.
Belki de.
Dünyamızın üstünde bitki yetişmeyecek. Niye yetişmeyecek? Çünkü biz oksijeni yok ediyoruz.
Evet.
Biz hidrojeni yok ediyoruz. Biz suyu yok ediyoruz. Mesela bir plastik. Bir su bardağı, bu su bardağı için bu plastikle alıyoruz, içiyoruz ve bunu atıyoruz. Nereye atıyoruz? Denizlere atıyoruz. Denizler canlı.
<laughs>
Hakkımız var mı bunu kirletmeye?
Yok.
Al musluğa daya şeyini, ağzını iç. Tabii bu da olmayacak. Bir gün gelecek, sudan yapılmış bardaklar, sudan yapılmış şişeler yapılacak. Sudan. Çünkü her şeyin Şeyi mükemmele akılda değil mi?
Evet.
Benim aklım diyor ki bir gün gelecek iki tane molekülle oynayacaklar, iki atomla oynayacaklar. Sudan elbise yapacaklar. Sudan eşya yapacaklar. Sudan balık yapacaklar. Sudan her şeyi sudan yapacaklar. O zaman ne gerek? Plastiği niye çıkaralım? Plastikle dünyayı yok edeceğimize suya attın mı su belli bir müddet sonra tekrar suya dönüşür.
Evet.
Onun da bir kullanma süresi var. O kullanma süresinden sonra su yok olur gider ve dünyayı koruyan bir materyal olur. Onun için insan zekası her an yenileniyor. Bunu yenileyen kim? Bunu yenileyen evrenin beyni. Çünkü biz evrenin beyninin bir zerresiyiz.
Evet.
Eskiden mesela zerre-i miskal diyordular. Yani zerrenin miskali. Zerrenin içerisinde trilyonlarca miskal bir zerreyi oluşturuyor.
Evet.
<clears throat> O zerre-i miskal akıllı, biliyor musun?
Değil mi?
Akıllıdır. Yani kuantlar, kuantum fiziğini okuması lazım insanların.
Kuant.
Kuantları insanı da var eden kuantlardır. Mesela ana rahmine düşen bir zerre dışarıdaki kuantları çekiyor. Nereden çekiyor? Ana rahmine giren annenin yemiş olduğu gıdalardan çekiyor.
Gıdalardan
Oksijen de geliyor. Çok şey biz o kadar bilmiyoruz ki. Bakın böyle oluk gibi akan bilgi var. Oluk gibi akıyor. Yeter ki o bilgiye sahip olalım.
sahip olun.
Ve o bilgiyi yok etmeyelim. Çünkü hurefa o bilgileri yok eder. Yok şöyle oldu, yok böyle oldu. Bunların hiçbirisi doğru değil.
Değil.
Mantıksal ve düşüncesel olan her şey doğrudur.
Evet.
Çünkü bunların hepsi yarın dünyada olmayacak. İşte onun için Allah insanı evreni korusun diye göndermiş.
Olmayacak.
Biz yalnız kendi dünyamızı değil, biz yarın öyle gezegenlere gideceğiz ki o gezegenleri imar edeceğiz.
Değil mi?
Mesela yok olmaya yüz tutmuş bir gezegeni tekrar eski haline getireceğiz.
Evet.
Peki şunu sorabilirsin bana. Peki bizim gezegenimizi kurtarmak için acaba başka gezegenlerden bize gelecekler mi? Hiç şüphen olmasın.
Kesinlikle.
Bak vücudun içerisinde trilyonlarca sayısız Gezegen var.
Evet.
Her gezegenin kendine göre bir koruma sistemi var. Vücudun içinde antikorlar var. Biz yabancı bir şey yediğimiz zaman vücut ölmesin diye antikorlar ne işler yapıyor biliyor muyuz? Hiç bilmiyoruz. Çünkü biz kendimizi tanımıyoruz.
Evet.
Mesela beynimizde her şey mevcut. Yani kainatın var olduğu günden bugüne kadar her şey bizde mevcuttur. Ruhun şifrelerini öğrenmek lazım. Ruhumuz nereden gelmişse ruhun genlerinde, varoluş genlerinde onların hepsi var. Onlar ne zaman açılıyor? İhtiyacı olduğu zaman bir açıcı onları açıyor. Biz yakında, çok yakında kendi arabamızla uzaya çıkabileceğiz. Bu çok şey geliyor değil mi? Mesela şimdi <clears throat> bir telefon uydusunu atabilmek için 3000 ton kaliteli yakıt, bir de 3 milyar dolara yakın, 2 milyar dolara yakın para gerekiyor. Halbuki yarın bunların hiçbiri olmayacak. <clears throat> Biz kendi arabamızla uzaya çıkabileceğiz.
Evet.
Uzaya çıkabilelim ki bu kadar insan artıyor süre, devamlı artıyor insanlar. Bu insanları öldürsek olmaz. Bu insanları nasıl yok şey edeceğiz? <laughs> Zapturapt altına alacağız. Buna da diyeceğiz ki uzayda altın var, göktaşlarında altın var, bakır var, şu var, bu var. Herkes çıkacak nasibini bir uzayda arayacak.
Evet.
Ama ne zaman? İşte bu hakikat devri. Mustafa Kemal demiş ki istikbal göklerdedir. O uçak yap dememiş ki. O istikbalin, yani geleceğin göklerde olduğunu söylemiş. Bak mesela uzaydan her şeyin bir ömrü var. Dünyaların da gezegenlerin de birer ömürleri var. Tıpkı insan gibi. Önemli olan biz o gezegenlerin ömrünü uzatabilmemiz. Bizim vücudumuzun içerisindeki zerreler, mesela hastalandığımız zaman vücudun ölmesini engelleyen bir sürü materyaller var. Biz onlardan haberimiz yok. Ancak tıp alemi bunları biliyor. Bakın Allah'a inanan bütün mesleklerden en çok tıpçılar Allah'a inanıyor. Çünkü oradaki muhteşemlik kendini gösteriyor. İnsan gördüğü şeyden gidebilir. Mesela Suyu içiyorsun kana kana. O su nereye gittiğini bilirsen eğer o zaman evrendeki suyu da düşünebilirsin. Çünkü evrenin de kendine göre bir suyu var.
Evet.
Onun için biz eğer bu dünyayı daha hor kullanırsak, yakarsak, yıkarsak bunun hiç kimsenin gücü yetmez buna. Ne Amerika'nın, ne Avrupa'nın, ne şunun, ne bunun.
Asla. Bu düzelmeyecek bence.
Bu düzelmiyor. Onun için biz düzeltirsek,
Düzeltmeye çalışırsak en azından.
çalışırsak Allah başka kanaldan burayı düzeltmeye kalkmaz. Yoksa hiç tahmin etmedim.
Uzaylılar bunu yapacak.
Uzaylılar yapacak. Bak Kur'an'da mesela çok benim dikkat ettiğim bir mevzu var. Diyor ki sur sesi üflendiğinde diyor kaçacak yer arayacaksınız diyor. Sur sesi nedir ya? Sur sesi bir sestir değil mi? Belki evrenden gelen bir aletle birileri bu insanları sapıklıklarından dolayı yok edecek.
Evet.
Neyle yok edecek?
Evet.
Bir sesle. Öyle bir ses yapacak ki ses deyip geçme. Mesela hastaneye gidiyorsun, MR çekiyorsun.
Evet.
MR nedir? Manyetik rezonanstır değil mi? O manyetik rezonansla senin vücudun haritasını çıkarabiliyor mu?
Evet.
Biraz mesela ben bir düğüne gittim geçenlerde. O kadar büyük ses vardı ki orada beynim aptallaştı.
Evet.
Onun 100 katı işitilmeyen sesler var. Geliyor şak diyor seni götürüyor.
Bizim yani dünyamız elektronlardan oluştukları için o aslında sur sesi dışarıdan gelecek olan artı eksi inanılmaz frekanslarla, yani bu ne olarak abi, yani şey gibi düşün, bir yere şimşek çarpması gibi düşünün ve oranın yok olması gibi düşünün ama onun daha farklı bir şekilde olacak.
Aynen. Daha yani bak ses var ve ışık var.
Evet. Evet.
Mesela öyle bir ışık yayılır ki dünya üstündeki bütün canlılar bir kere de gider.
Evet.
Zaten şimdiki bombalar hep artık ona doğru dönüyor. Ama bunu biz kendimiz yapıyoruz.
Nükleerden.
Birbirimizi öldürmeye.
Evet.
Belki biz sapıklaşırsak <laughs> bunu evren bizi öldürür.
<laughs> Ki öyle olacak zaten.
Bu da böyle. Bu da öyle.
Teşekkür ederiz bizi dinlediğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de sağlık.